Merhaba arkadaşlar, ben Ali Çoban. Bu videomuzda kısaca network marketing nedir, nasıl bir ticaret modelidir buna kısaca değineceğiz. Network marketing yeni nesil bir ticaret modelidir. Network marketingin Türkçe karşılığı ağ pazarlamadır. Ağ pazarlama bildiğimiz geleneksel ticaretten oldukça farklıdır. Öncelikle geleneksel ticaret yöntemiyle faaliyet gösteren bir üretici firmanın işleyişine kısaca göz atalım. Geleneksel ticarette bir üretici firma ürününü müşteriye ulaştırabilmesi için birçok aracıya ihtiyaç duymaktadır. Bu aracılar bölge dağıtıcıları, il dağıtıcıları, toptancılar ve son olarak müşterinin ürüne ulaştığı mağazalar ya da hizmet noktaları. Gördüğünüz gibi bir ürünün müşteriye ulaşabilmesi için birçok aracı gerekmektedir. Klasik ticaret modeliyle çalışan bir firmanın ürün ve hizmetlerini tanıtabilmesi için reklama da ihtiyacı vardır. Tüm bu aracı unsurlar ve ek maliyetler ürün satış fiyatına birebir yansımaktadır. Örnek olarak fabrika çıkış fiyatı 100 TL olan bir ürün, bahsetmiş olduğumuz örnek aracı unsurlarla birlikte müşteriye 180 TL gibi bir fiyata ulaşmaktadır. Gördüğünüz üzere bir ürünün son kullanıcıya ulaşana kadar birçok aracı unsur ürün fiyatına maliyet olarak eklenmektedir. Network marketing ticaret modelinde ise müşteri ile üretici arasında sadece tek bir aracı vardır. Bu aracılar da şirketin kendi müşterileri, aynı zamanda bağımsız distribütörleridir. Biraz önce vermiş olduğum örnekte 100 TL'lik bir ürün 180 TL'ye müşteriye ulaşıyordu. Network marketingde ise şirket ürünlerini veya hizmetlerini kendi temsilcileri vasıtasıyla birebir müşterilerine ulaştırır. Daha önce örnek olarak verdiğimiz aracılara giden 80 TL ise firma belirlenen kazanç planlarıyla temsilcilerine kar payı olarak dağıtır. Network marketing temel olarak tavsiyenin gücünden faydalanır. Bu aslında bizim uzak olduğumuz bir kavram değil. Gündelik hayatta memnun kaldığımız ürün ya da hizmetleri almaları konusunda çevremizde zaten tavsiyelerde bulunuyoruz. Beğendiğimiz bir parfüm, bir giyim ürünü veya bir hizmeti dolaylı olarak tavsiye ediyoruz. Network marketing ticaret modelinde ise tavsiyelerimiz kazanca dönüşüyor. Araştırmalar gösteriyor ki klasik satış yöntemlerinin aksine insanlar güvendikleri kişilerden aldıkları birebir tavsiyeler doğrultusunda aldıkları ürün ya da hizmetlerden daha fazla memnun kalıyorlar. Ve müşterinin satın alma sürecinde bu tavsiyeler satın alma tercihlerini büyük ölçüde etkiliyor. Network marketing yani ağ pazarlama yöntemiyle çalışan bir girişimci, bireysel satışlarından elde ettiği sıcak satış karlarının yanı sıra tavsiyede bulunduğu insanların satışlarından da kademeli olarak kazanç sağlıyor. Kazancın en büyük ve kalıcı kısmını ekip cirosu olarak adlandırdığımız bu kısım oluşturuyor. Network marketing ticaret modeliyle çalışmak isteyen bir girişimci doğru ürün ve istikrarlı bir çalışma neticesinde güzel kazançlara ulaşabilir. Gördüğünüz gibi network marketing ticaret modeli tavsiyenin gücüne dayanmaktadır. Artık ağ pazarlama 21. yüzyılın ticaret modeli olarak anılıyor. Dünyada network marketing ticaret hacmi her geçen gün hızla büyümeye devam ediyor. Halen dünyada milyonlarca insan bu ticaret modeliyle çalışmaktadır. Ülkemizde özellikle son yıllarda genç ve dinamik bir nüfusun etkisiyle network marketing ticaret modeli merak edilen bir iş planı olarak göze çarpıyor.
Bu videomuzda kısaca network marketing ticaret modeli nedir sorusuna değinmiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sevgi ve başarı dolu günler dilerim.